Günaydınlar, sevgiler, saygılar. Bakın size uçkun bir kümes kuş getirdim. Uçkun bir kümes tip getirdim. Kuş uçuracağım diyen varsa bu kuşları kaçırmasın. Bunların hepsi bir kümes kuşu. Elimde farklı paçasızlar var. Böyle onlara bu kadroya atacak farklı paçasızlar var ama bu grubu, bu aileyi karıştırmak istemedim. Karışması çünkü doğru olmazdı. Burada bir takım bir aile, bir kümes dolusu tip var abiler. Bak 2, 4, 6, 8, 10 tane, toplamda 10 tane. Darıca bölgesinde olanlar bu kuşları uçuramazlar. Çünkü yuvasına gider. Kuşlar salık vaziyette bakılıyormuş. Kuşlar yuvasına gider, söylüyorum. Dolayısıyla Darıca ve Gebze bölgesinin dışındaki bir adamın alıp bunları uçurması lazım. Aksi takdirde kümeslerine gider. Bunların birçoğu kümesine gider. Söyleyeyim, uyandırayım, ayıktırayım. Hepsi atletik vücutlu. Kuş uçuracağım diyen varsa kardeşim ben gökyüzünü esir alacağım. Gökyüzünde benim kuşlarım uçacak diyen varsa bu kuşları, bu kadroyu kaçırmasınlar. Alın size tip. İçlerinde paçalılar da var, paçasızlar da var. Ağırlıklı olarak galiba yarı yarıya, yarı yarıya, yarı yarıya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şeyi karıştırdım. Şu hariç abiler, şu bango, şu kuş hariç toplamda 9 tane. Bakın. Bunların hepsi bir aile. Tek o bango hariç, şu mavi kanat bango hariç. Çünkü onun ailesi de orada. Yanlış olmasın, bu sefer dişi erkek eksiği oluyor. Kuş uçuracağım diyen varsa bu sağlıklı, zıpkın gibi kuşları alsın götürsün. Sadece o bango hariç abim. Şu bango, mavi kanat bango hariç. Hatta ben onu hemen hemen şimdi alayım, kafanız karışmasın.
Bu bangoların grubu farklı çünkü. Bunlar tip ailesi, onlar bango ailesi. Onları karıştırmayayım. Bak nereden girdi, nereden girdi oraya bak. Örnek veriyorum, kuşlar burada. Bu kuşları kutuya koyup göndereceğim değil mi? Onun oradan girdiğini ben nasıl göreyim? Oluyor işte abi, yanlışlık oluyor. İstemeyerek de olsa yanlışlık oluyor. Bak, hayvan bu canlı. Canlıyla uğraşmak zor. Hepsi böyle kuyruk desenli çoğusu işte. Kara kuyruk, böyle gri kuyruk, siyah kuyruk. Kuyruk desenli güzel kuşlar. Bakın. Kara kuyruklar, kara kuyruklar. Kara kuyruk tipler alın size. Allah. Bunların hepsi kaç lira biliyor musunuz? Bunların hepsi sadece yani tane 250'den desen 2,5 liraya yakın para yapar. 2,5 lira abi bunlar. Alın. Dediğim gibi Darıca bölgesindeki adamlar, Gebze Darıca bölgesindeki adamlar uçuramazlar. Yuvalarına giderler. Salık bakılıyormuş çünkü kuşlar. Kendi yuvalarına alışkınlar, uçkun kuşlar. Dolayısıyla dışarıdan bir abimiz, kardeşimiz alırsa gönül rahatlığıyla uçurabilir. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.